Merhaba, hepinize kolay gelsin. Sizlere söz vermiş olduğum gibi çalışmamıza başlayacağız kısmet olursa. Kahvemi de hazırladım. Sizlerle beraber hem karşılıklı kahvemizi içmiş oluruz hem de örgülerimizi detaylıca örmüş oluruz. Biliyorsunuz ilmek ilmek anlatıyorum sizlere modelleri. Şöyle göstermek istiyorum, bakın bir tane tığ kullanacağım 5 milim. Şu şekilde. Şöyle netleyeyim, 5 milim. Kullanacağımız şiş 4,5 milim. Onun dışında iki tane farklı ip kullanacağız. Bunlardan bir tanesi şu şekilde angora. İkincisi de mohair ipler tarzında. Bakın daha ince. Yan yana geldiği zaman incelik, kalınlık farkını daha net görebiliyorsunuz. İkisini birlikte karıştırıp öreceğiz. Birçok projemizde ne yaptık? İki tane angorayı sizlerle beraber çalıştık. Burada da iki tane angorayı öncelikle beraber çalıştım. İstediğimden bir tık kalın düştü. Çünkü modellerin aslına sadık kalmaya çalışıyorum biliyorsunuz. Ama bu ipi bulamayan arkadaşlar mecburen ne yapacaklar? İki kat çalışacaklar ama bizden santim olarak biraz farklı olacak ister istemez. Çünkü iki ip kalınlığı, bakın burada 1,5 ip kalınlığı kadarken onda iki tam ip kalınlığı olacak görmüş olduğunuz gibi. Onda da küçük farklılıklar olabilir ama çok büyük beden farkları olmayacak. Zaten salaş bir model bu. Çalışmamızı o şekilde yapacağız. İki farklı anlatımını yapacağım sizlere modelin. Bir tanesi normal düz iki şiş kullanan arkadaşlar için, yani hem ön yüzde hem de arka yüzde çalıştırmış olduğum şekli. Bir de bütün örgü şeklinde çalıştıracağım. Ben bütün örgüleri kazaklarda çok daha fazla seviyorum. Yan dikişleri olmuyor. Çok daha temiz çıkıyor. Onu da böyle yuvarlak şekilde öreceğimiz için öncelikle hem büyük misinadan hem de küçük misinadan ihtiyacımız olacak. Onları temin ederseniz bu arada güzel olur. Dilerseniz daha lafı uzatmadan örgümüze başlayalım. Şimdi örgümüzün başlangıç tekniğinde farklılıklar var. Normal ilmekleri atabilirsiniz. Fakat bunlar biraz daha böyle tüylü ipler olduğu için sökmesi biraz daha zor olduğundan dolayı ne yapacağız? Hem örgümüze dikkat ederek çalışacağız hem de fire vermeyeceğiz. O yüzden daha iyi bir başlangıç olsun istedim ben sizlere. Şöyle kolay bir başlangıç olsun. Tığı da burada kullanacağız işte. 4,5 milimle çalışacağımız için 5 milimlik bir tığ kullanmayı tercih ettim. Genellikle bu tür çalışmalarda 1 milim, 1,5 milim ya da 2 milim büyük çalışmaya Tığ ucunu dikkat edin. Ya da elinizde yoksa mümkün olduğu kadar geniş tutun ilmeklerinizi. Her bir model için 9 artı 1. Her model 9 artı 1 yani 10 ilmek. Başlangıcında ve sonunda artı 1 ilmeklerimiz olacak. Bunlar da bizlerin kenar dikiş ilmekleri. O yüzden 7 tane model çalışacağım için 70 artı 2'ye ihtiyacım var. Hemen çalıştırmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 adetlik. Şimdi şöyle bir kısa çalışma yaptırayım ki sizlere. Diğer 72 ilmeği kamera arkasında çalıştıracağım. Onu da göstermiş olacağım. Şimdi 20 ilmek çektik biliyorsunuz. Tığımızın ucundaki ilmek de bir ilmek sayıldığından dolayı hemen şurayı netleyelim şöyle elimiz kaçmasın. Evet. Bunu çıkartıyorum. Artık şişimden yardım alıyorum. Bakın. Şu şekilde tutup çalıştırabilirsiniz. Her bir ilmeğin içerisinden bir ilmek çıkartmak. Bu benim için biraz zor olanı ama birçok arkadaşım buna alışkın. Şu şekilde ilmekleri çıkartabilirsiniz. İlk defa çalışıyorsanız ve elinizi alıştıracaksanız eğer şu an benim yaptığım uygulamayı yaparsanız çok daha iyi olacaktır. Bakın ipi bu tarafa alın ki şu şekilde şöyle buradaki çalışmayı yaparken çok daha seri oluyorsunuz o zaman. Tıpkı ilmek atışı gibi. Bakın şimdiden 3. ilmeğimiz oluştu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye gideceğiz. Bakın burası bizim örgümüzün ön yüzü olacak. Anlaştık mı? Ön yüzü olacağı için döneceğiz. Arka sıraya bütün ilmekleri tersi olarak öreceğiz. İkinci videonun altyapısını hazırlıyorum burada size. Çünkü 72 ilmeği sizin önünüzde ne yapmayayım? Çalıştırmayayım diye. Arka ilmeklerde bilmeyenler için ters ilmek, kenar ilmeğini örmeden alın. Devamında bütün ilmekler ve ip Size bakacak, şiş size bakacak şekilde bu şekilde bütün ilmekleri ters ilmek olarak örün. Dikkat etmeniz gereken husus, bakın ipi çok sıkmıyorum, kasmıyorum, çok bol bırakmıyorum. Şu şekilde. Ve ön yüze geçince bir sıra düz ilmeklerim çıkmış oluyor. Ön sıraya geçtiğim anda ne yapacağım? Modeli kurmaya başlayacağım. Ben bunu çalışmak istemiyorum diyen arkadaşlarım olabilir. Onlar da ne yapacaklar? 72 ilmeği standart düz ilmek şeklinde çalışabilirler. Şimdi geldik sıraya sökmeye. Hepimiz çok profesyonel değiliz. Ara ara aklımız karışabiliyor. Sökme işlemi olacak. O da ne yapıyorsunuz? Söktünüz, bakın gelmedi. Hemen ne yapıyorsunuz? O ilmeği şöyle elinizle hafifçe açıp devam ettiriyorsunuz. Bakın. Çok fazla kasmadan. Takıldınız. Hemen ilmeğe gidiyorsunuz. İlmeğin üstünden şöyle çektiriyorsunuz. Ve o şekilde, çünkü ipin tüyleri uzun biliyorsunuz. Hemen şöyle şişinizden de yardım alabilirsiniz. Şöyle hafiften kurtarıp devam edeceksiniz. Bizim için önemli olan rahat sökülen, bakın şöyle rahat sökülen bir çalışmaya imza atmış olmanız olacak. Diğer arkadaşlarım için de ne yapılabilir? Hemen oradan da göstereyim. Bir tane ilmek alıyorum. Bu ön çalışmamız. Bunları tamamlıyoruz. 72 ilmeği. Arka sırayı ters örüyoruz. Ön yüzde buluşacağız ikinci model çalışmasında. Ben ilmeklerimi şu şekilde atmaya gayret ediyorum. Birinci ilmeği tamamladım. Devamında şu şekilde bakın işaret parmağımın ilmeği şu şekilde, diğeri şu şekilde gelip şöyle tamamlayıp burada bir ilmek oluşturuyorum. Tekrarlıyorum şu şekilde. Çünkü bazı arkadaşlarım lütfen yavaş çekim yapar mısınız diye çok soruyor. Tekrardan şu şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Bakın ne olmuş oluyor? Da gayet düzgün ilmeklerimiz çıkmış oluyor. Şimdi ilmeklerimizi hazırlayalım. Arka sırada bir sıra ters, ön sıra ikinci bölüm. Başlıyoruz.